Arkadaşlar merhaba. Adal Yayıncılık TYT deneme sınavının biyoloji sorularını çözeceğim. 15'ten başlıyoruz. Hücre döngüsü sırasında gerçekleşen olaylardan bazıları aşağıda verilmiştir. Verilenler arasında hücre döngüsünün aşağıdaki evrelerinden hangisinde gerçekleşen olay yoktur? Aslında hangi döngü hangisiyle eşleşmiyor? Bunu bulacağız. DNA'nın eşlenmesi diyor. DNA'nın eşlenmesi arkadaşlar interfazın S evresinde oluyordu. O yüzden bunu eledik. Yeni çekirdek zarları oluşturulması diyor. Çekirdek zarının oluşması, organellerin oluşması, tekrar oluşması telofaz evresiydi. Bunu da sildik arkadaşlar. İpliklerinin oluşması profaz evresidir. İpliklerin oluştuğu evre profaz evresi ve bu bir hayvan hücresi ise sentrozomlar zıt kutuplara gidiyordu. Kardeş kromatlerin zıt kutuplara doğru çekilmesi. Bakın kardeş kromatlerin burada ayrılması, bu da arkadaşlar anafaz. Geriye ne kaldı verilmeyen metafaz evresi. Burada da arkadaşlar kromozomlar ekvatoral düzleme dizilir. Geldik diğer sorumuza. 16. soru. Arkadaşlar hemoglobin molekülü solunum gazlarının taşınmasını sağlayan protein içerikli bir moleküldür. İnsan hemoglobin ile diğer canlıdaki hemoglobin yapısı birbirine benzememesine rağmen amino asit dizilimi ve çeşidi farklılık gösterebilmektedir diyor. Bu farklılıklara ait aşağıdaki tabloda verilen rakamlar farklı olan amino asit sayısını veya sırasını göstermektedir. Yargıların hangilerine varılabilir demiş. Şimdi baktığımız zaman bu farklılıkları göstermiş. Mesela gorille insan arasında bir amino asit farkı varmış. Gibbon'la insan arasında 2. Onun gibi arkadaşlar. Mesela kurbağayla insan arasında 67 amino asit farkı varmış. Arkadaşlar hemoglobin molekülü 146 amino asitten oluşan bir proteindir. 4 tane zinciri vardır arkadaşlar ve kuaterner yapıda bir proteindir. Şimdi amino asitlerin bazılarının birbirine sırasının işte benzemesiyle arkadaşlar bir akrabalık oluşturulmuş. İşte kurbağayla goril arası, pardon, kurbağayla insan arasında 67 amino asit farkı var. Fareyle insan arasında işte 27 amino asit farkı var. Bu amino asit farkı ne kadar az ise akrabalık derecesinin o kadar çok olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi soruda yargıların hangilerine varılabilir demiş. Sağlıklı tüm insanlardaki hemoglobin molekülü birbiriyle aynı yapıdadır. Doğru arkadaşlar. İnsanlarda hemoglobin molekülü yapısı birbirinin aynısıdır. Sağlıklı demesi de önemli çünkü orak hücre anemisi var. Orada hastalık oluşuyor arkadaşlar. Mesela alyuvarın yapısı normalde şöyle ovalken orak hücre anemisinde şu şekilde küçülüyor arkadaşlar alyuvarlar. O yüzden sağlıklı demesi doğru.
2'ye bakalım. Hemoglobin geni açısından insanların kurbağalara benzerliği gorillere benzerliğinden fazladır diyor. Şimdi kurbağalarla gorilleri karşılaştırdığımızda gorillerle insanlar arasında bir amino asit farkı var. Bakın. Ama kurbağalarla insan arasında 67 amino asit farkı var. Tam tersi olacak arkadaşlar. Bu ifade yanlış. Benzerliğin artması için bu arkadaşlar bakın şuradaki amino asit benzerliğinin de arkadaşlar artması gerekiyor. Burada farklı olan 67, burada farklı olan 1. Bir amino asit farkı var. Burada 67 amino asit farkı var. O yüzden en uzak akraba kurbağa verilenler arasında. Gorillerin hemoglobin molekülleri 67 çeşit amino asitten oluşmuştur diyor. Arkadaşlar bununla ilgili bir bilgi yok. Gorillerin hemoglobin molekülleri diyor. 67 amino asit diyor. Şimdi burada sadece insanlarla buradaki verilen canlılar arasında amino asitlerin farklılığını vermiş arkadaşlar. Soruda veya bu tabloda baktığımız zaman 67 çeşit amino asit arkadaşlar gorillerde oluşmuyor. O yüzden 3. ifade yanlıştır. Cevabımız Adana olacak. Bir kalıtım sorusu, soy ağacı. X'e bağlı baskın bir özelliğin kalıtımı verilmiştir diyor. Bu özelliği fenotipinde gösteren bireyler soy ağacının taralı olarak belirtildiğine göre numaralı bireylerden hangilerinin genotipi homozigot olabilir? Arkadaşlar taralı bireyler baskınmış. Soruda zaten bunu bize vermiş. Biz taralı bireylere o zaman baskın bir karakter mesela X üzeri büyük R verelim. Renk körlüğünden gidelim. Taralı bireylerin baskın olduğunu söylüyor. Şimdi biz soruda bize verilenleri ilk önce bir yazalım. Şimdi arkadaşlar baskın karakter X üzeri büyük R, X üzeri büyük R olabileceği gibi X üzeri büyük R, X üzeri küçük R de olabilir. O yüzden baskın karakteri yazarken bakın şurayı veya şurayı bilmediğimiz için yanlarına bakın hep boşluk bıraktım. Kural olarak taralı bireyler baskınsa taralı olmayanlar otomatikman çekinik olacak arkadaşlar. Çekinik karakterleri şimdi bir yazalım. Burası erkek arkadaşlar. X üzeri küçük R, Y yazdım. 4'ü yazıyorum. X üzeri küçük R, Y. Bunu da yazdım. X üzeri küçük R, Y. X üzeri küçük R, geriye X üzeri küçük R oldu arkadaşlar. Şimdi bizden homozigotu istiyor. Biz soruda verileri yazdığımız zaman kafadan bakın homozigot çıktı. Yani iki tane genin aynı olması arkadaşlar. Bakın büyük A, büyük A gibi, küçük A, küçük A gibi, X üzeri küçük R, X üzeri küçük R de nedir? Bir homozigot gendir arkadaşlar. Baktığımız zaman hangisinin homozigot olduğunu söylüyor. Cevabımız Adana olacak. Şu X üzeri büyük, pardon küçük R'ye. Şunlar arkadaşlar homozigot değiller. Yine de bir sağlamasını yaptığımızda şuraya bir kontrol edelim. Mesela şurada 3'e bakalım. Büyük R'yi anneden, küçük R'yi babadan alacak. Homozigot olmadı. Homozigot olmadı.
Homozigot olmadı. Bakıyoruz arkadaşlar. Mesela şurada yine büyük R'yi biliyorsunuz anneden alacak. Babadan buradaki erkek hücre annesinden Y gelebileceği için yine buraya küçük R gelir. Arkadaşlar evet, cevabımız Adana olacak. Ben biraz erken söyledim şık ama kontrol sağlamasını yaptık. Yukarıdaki maddelerden hangileri sindirime uğramadan hücre zarından geçebilir demiş. Sindirime uğramadan hücre zarından geçecek. Arkadaşlar sindirime uğramadan hücre zarından geçen maddeler kafadan monomer maddeler. Monomer maddeler besinlerin yapı taşı. Yani glikoz, fruktoz, galaktoz, yağ asidi, gliserol, amino asitler arkadaşlar unutmuyoruz ve amino asitler. Bunlar monomerler. Bizim 3 çeşit besinimiz var zaten. Bunların monomerleri de hücre zarından rahatlıkla geçebilir. Bunun yanı sıra inorganik maddeler. Arkadaşlar bakın inorganik maddeler. Su, tuz, mineraller bunlar ve gazlar arkadaşlar hücre zarından rahatlıkla geçebilir. Son olarak vitaminler. Bunların hepsi geçebilir. Bakın mineral geçer. Maltoz disakkarittir. Geçemez. Protein polisakkarittir. Zaten büyük molekül geçemez. Vitamin küçüktür geçebilir. Su geçebilir. O yüzden 1, 4, 5 olacak. 1, 4, 5 cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar. Geldik 19. soruya. Buna göre aşağıdaki hangisine varılabilir demiş. Balık popülasyonlarının deniz derinliğine bağlı birey sayısı değişimi vermiş. Yorum sorusu arkadaşlar. Grafiğe bakarak bir şeyleri yorumlayacağız. Bazı derinliklerde bu üç tür balığa rastlanabilir. Şimdi bu grafiği ilk önce anlamamız gerekiyor. Bakın şurada birey sayısı derinliği vermiş. Şurada derinliği vermiş. Derinlik arttıkça bakın X ve Y'nin sayısı azalıyor arkadaşlar. Mesela metre demiş, 150 metrede X var, Y var arkadaşlar. Mesela 200 metrede Y var, az miktarda olsa X yok. 200 metreden sonra da Z canlılar yaşamaya başlıyor. Şimdi ne diyor? Bazı derinliklerde bu üç tür balığa rastlanabilir demiş. Üçünün de bir kesişim noktasının olması gerekiyor arkadaşlar. Mesela bakın üçünün de bir kesişim noktası yok. Üçünün de yaşadığı bir derinlik maalesef yok arkadaşlar. X burada bitiyor mesela. Bakın şu 150 ile 200 arasından sonra bir değer olması gerekiyor. Fakat burada Y varken Z yok. O yüzden A şıkkı arkadaşlar yanlış. Bazı balık türlerinin derinlik değişimi etkilemez diyor. Ben bakıyorum 200 metreden sonra X ve Y yaşamıyor. 200 metreden önce de Z yaşamıyor. Demek ki etkiliyor. Bu yanlış. Her derinlikte balıklar yaşayabilir. Her derinlikte balıklar yaşayamıyor arkadaşlar. Mesela bakın 100 metrede Z yaşamıyor. Demek ki bu da yanlış. X ve Z balıkları av-avcı ilişkisi gösterir diyor. Arkadaşlar av-avcı ilişkisinin olması için şöyle aslında bir grafik olması lazım. İkisinin birlikte artıp azalması değil arkadaşlar. Bu simbiyotik bir ilişkidir. İkisinin artıp ikisinin azalması yani mutalis arkadaşlar. Av-avcı ilişkisi şöyle sinüs eğrilerine benzer. Şunun gibi arkadaşlar. Bir artarken bir azalır, bir artarken bir azalır. Her zaman bu şekilde gider arkadaşlar. O yüzden bu da yanlış.
X ve Y türleri için deniz yüzeyine yakın yerler, Z türü için ise derin kısımlar optimal ortam oluşturmaktadır diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Deniz yüzeyine yakın yerler diyor arkadaşlar. Şurası bakın deniz yüzeyine daha yakın 100 metre. Şurası da 150 metre. Arkadaşlar evet, X ve Y yüzeye daha yakın yerlerde yaşıyor. Kime göre? Z'ye göre arkadaşlar. O yüzden cevabımız Edirne olacak. Şimdi X ve Y türleri için deniz yüzeyine yakın diyor. Peki şöyle de bir şey var. 100 metre deniz yüzeyine ne kadar yakın olabilir? Arkadaşlar o da ayrı bir tartışma konusu. Burada X ve Y deniz yüzeyine Z'ye göre daha yakın olduğu için alıyoruz arkadaşlar Edirne şıkkını. En mantıklı cevap bu. Geldik 20. soruya. Bazı organellerin adlarını vermiş. Bu organellerin bulunduğu canlı alemi sayısının çoktan aza doğru sıralaması aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar hangi organel hangisinde fazla? Mesela burada kimi görüyoruz? Ribozom. Ribozom evrensel gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Canlı olan hemen hemen bütün hücrelerde ribozom bulunur arkadaşlar. Tabi olgun alyuvarları falan düşünmüyoruz. Canlıların ortak özelliği olarak da ribozomu söylüyoruz. Çünkü her canlı hücrenin arkadaşlar protein sentezi yaptığını söylüyoruz. Şimdi prokaryot, ökaryot tüm canlılarda ribozom bir kere olacak arkadaşlar. O yüzden en fazla canlı grubunu kapsayan organel ribozomdur. Bunu aldık. Şimdi kontraktil koful, kloroplast, mitokondri. Arkadaşlar kontraktil kofulu sona bırakalım. Onun işi kolay. Mitokondri ve kloroplast arasında düşünelim. Mitokondri tüm ökaryot hücrelerde bulunabilir. Ama kloroplast sadece fotosentez yapan ökaryot hücrelerde bulunur. Demek ki arkadaşlar mitokondri kloroplasta göre daha fazla hücrede bulunur. Şimdi mitokondride yazdık arkadaşlar, eledik. Kloroplasta kontraktil kofula geldik. Kontraktil koful arkadaşlar tek hücreli protist alemindeki canlılarda sadece bulunur. Fazla suyu dışarı atar ve aynı zamanda tatlı sularda bulunan canlılarda bulunur. Her canlıda bulunmuyor. Çok az bir kullanım alanı var. Kime göre? Kloroplasta göre arkadaşlar. O yüzden kloroplast şurada yanlış yazdım. 1 yazacaktım, özür dilerim. Şurası 1 olacak. 2, 1. Şimdi daha sonra arkadaşlar kloroplast gelecek. Daha sonra arkadaşlar son olarak kontraktil koful. Yani cevabımız Bursa olacak.